İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar 3 Kasım 2025. Bakalım en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere bakalım. Aslında 3-4 tane gariplik var. Bunları da söyleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın ilk 5 aracı kuruma göre en çok para giren hisselerimiz Akbank'a 507 milyonluk bir para girişi var. Yapı Kredi'de 354 milyonluk bir para girişi var. İlk iki hissede arkadaşlar en çok alıcı şu anda Bank of America gözüküyor. Tehol'a 317 milyonluk bir para girişi var. İş CTR'ye, Halkbank'a ve Ereğli'ye arkadaşlar para girişi olmasına rağmen üçü birden negatif kapatmış arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Bunun dışında Sahol'a arkadaşlar 166 milyonluk para girişi, İEHO'ya da 110 milyon liralık bir para girişi söz konusu. Para çıkış kısmına baktığımız zaman bir maçtan 494 milyonluk bir para çıkışı var ve %3.64 bir kayıp söz konusu. Pegasus'tan 401 milyonluk, Türk Hava Yolları'ndan 273, Froto'dan 217 milyonluk, Peker'den arkadaşlar bakın 127 milyonluk para çıkışı olmasına rağmen %0.19 artı. Bu da dördüncü gariplik. İlk 3 tanesi burada, dördüncüsü de burada. Garantiden de arkadaşlar 108 milyonluk bir para çıkışı söz konusu diyelim. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar buradan da kontrol edebilirsiniz. İnşallah yarın bol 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 tavanlar devam eder. Bugün tabi BIST 30 hisseleri biraz kötüydü arkadaşlar ama yan tahtalar müthişti. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.